Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl YouTube'dan video silinir onu göstereceğim. Öncelikle YouTube'a giriyoruz. Evet. Ben şimdi size hem yükleyip hem de sileceğim sizin için. Öncelikle şurada görüyorsunuz kanalınız var. Kanalın üzerine basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada kanalınız var. Şuna bastıktan sonra kanalınızdaki bütün videolar geliyor. Görüyorsunuz. Mesela ben bunu silmek istiyorum. O yüzden burada videoları idare edin. Buna basıyoruz. Evet. Görüyoruz ki burada şu video silmek istediğim video var. Bu videoyu ben siliyorum. Öncelikle nasıl sileceğim size anlatayım. Buradaki şu 3 noktaya, şu videonun 3 noktasına basıyoruz. Burada bir sürü seçenekler var. Burada bunlar gereksiz ama buradaki silin'e basıyoruz. Bastıktan sonra yine bir daha basıyoruz ve video silindi gördüğünüz gibi. Şimdi ise video indirmeni size göstereceğim. Video nasıl indirilir? Öncelikle buradaki artı butonu basıyoruz. Sonra burada video yükleyeyim, bir de canlı yayına başlayın var. Ben canlı yayın yapmayacağım. Ama isteyenler yapabilir. Ben video yükleyin. Ona basacağım. Yani hazır videolar. Şurada görüyorsunuz. Videolar var. Buradan istediğinize gelip paylaşabiliyorsunuz. Mesela ben şu 10 saniyelik karanlık çeken bir video var. Onu ben düzeliş yapacağım. O yüzden şu şeye basıyoruz. Burada bir sürü filtreler var. Ben buradan hayal istiyorum. Buna basmak istiyorum. Hayal. Hayal şöyle olacak.
Görüyorsunuz. Hayal ediyormuş gibi. Ben bunu böyle paylaştım. Yani paylaşacağım. Yani buraya da başlık yazabilirsiniz. Şöyle. Ben yazmayacağım. Başlık yazmayacağım. O yüzden şuradaki şu noktaya basıyoruz. Bastıktan sonra burada çocuklar için veya çocuklar için değil var. Onlardan birisine basabilirsiniz. Basmak istemiyorsanız da sadece video yükleyin.
Bir adamı bıçakladı. Benim de hayatımı Yanında.
Şurada var ya. Buna basıyorsunuz.
Seni nasıl tanıyorum?
Ama ben çocuklar için, evet çocuklar için onu işaretliyorum.
Ne iş yaptığınız malum. Buraya ekibimle gelen
Aslında hem büyükler hem de küçükler için ama ben size göstermek için yaptığım için artık ben bunu silemiyorum.
Kimseyi takamıyorum. Ama bu çıkartamayacağım Bana Yoksa pazarlığa mı geldin dedi.
O yüzden basıyorum.
Ben hayatımda kimseyle pazarlık yapmadım.
Video yükleyin. Şu. Bastım.
O gün adliyede ayaküstü olmadı.
Şimdi ise şurada görüyorsunuz ki yüklenme işareti var.
Yüz yüze birbirimizi iyice tanıyıp anlayalım istedim.
Şimdi videomuz yükleniyor.
Seni Mesut'u kurtaracağım. Maruf zaten onun bir şansı yok.
Bekliyoruz.
Hadi. İyi günler.
Az kaldı. Az kaldı yüklenmesine, indirilmesine. Bunu indirdikten, yani indirildikten sonra kanala bir işaret geliyor. Yani indirildikten sonra az kaldı. Bakın şu maviye basıyoruz. Videoya bakın. Bastıktan sonra şurada en üstte. En üstte var bu video. Giriyorsunuz, izliyorsunuz. Böyle.
Aradaki farkı anlayabiliyor musun?
Ama ben bunu paylaşmak istemediğim için siliyorum. Yine şu üç noktaya basıyorum ve siliyorum. Bu kadar arkadaşlar, videom bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum. Umarım videom faydalı olmuştur. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.